Arkadaşlar.
Bugün karpuzun ayağı.
Karpuz nasıl yenir? Karpuzun ayaklarıyla oynayacağız.
Evet.
Ayaklarıyla oynuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Oo, bakın tepkimeye bak. Ariel.
<laughs> Elini çek.
Omo gibi Omo. <laughs> Omo Ariel. O Ariel beyazlatıcı. O. <laughs> Arkadaşlar bak. Ne kadar güzel. Aman tanrım. Bu güzellik başka yapamazsınız. Bakın. <laughs> Bakın iki doğal şey birleşince nasıl oluyor? Böyle bir şey yok. Bulamazsınız. Dünyada tek, evrende tek. Bunu sonra bunu hatta bırakıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şimdi bakın. Bakın.
Çıkar.
<laughs> Ya yapma, dur yapma. Yapma.
Patladı.
Lokum lokum.
Karpuz böyle yenir.